Bugün sizinle beraber mozzarella peynir yapalım. Bunun için 3,5 litre süt aldım. Bu sütün içerisinde bir su bardağı kadar sirke kullanacağım. Sirkenin cinsi önemli değil. Üzüm sirkesi, elma sirkesi fark etmez. Sütü tam kaynatmıyoruz. Ilık bir şekilde ortalama 45-50 derecede kaynatmamız yeterlidir. Daha sonra sirkeyi içerisine ilave ederek peynirimizi yapmaya çalışacağım. Sütümüzü normal yoğurt mayalama sıcaklığına getirdikten sonra sirkeyi ilave edeceğim. Önce bir sütün sıcaklığına bakalım. Küçük parmağımı batırıyorum. Şu anda yakmıyor. Biraz daha ısınması gerekir. Sütümüzün sıcaklığını yeniden kontrol edelim. Az kaldı. Şu anda tam istediğimiz sıcaklığa geldi. Ben bir su bardağı kadar sirke ilave ediyorum. Sütümüzü iyi bir şekilde kestirelim. Kestirme işi bittikten sonra ocağımızın altını kapatacağız. Evet, gördüğünüz gibi peynirimiz ortaya çıktı. Maşallah peynirimiz çok süper bir şekilde. Şimdi ben bunu hemen yan taraftaki süzgecime alıyorum. Bütün peynirimizi çıkaralım. Bu işlemi yaklaşık 3-4 dakika yapmamız gerekiyor. Peynirin içerisinde herhangi bir su kalmasın. Sıcak suyun içerisine koydum. Peynirimizi banyo yaptıralım. Bu işlemi birkaç defa tekrar etmem gerekiyor. Evet, şimdi diğer işlemlerimize geçelim. Peynirimizi elimle iyice eziyorum ki hiçbir tarafta herhangi bir su kalıntısı kalmasın. Evet, gördüğünüz gibi içindeki süt dışarı çıktı. Şimdi yaklaşık 300 gram çıkan peynirimi streç film içerisine alıp buzdolabında 1 saat bekleteceğim.
Mozzarella peynirimi dolaptan çıkardım. Şimdi son halini sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi bu mozzarella peynirimizin olup olmadığını test etmek için tavaya alacağım. Şimdi buradan bir dilim peynirimizi alalım, tavamıza bırakalım. Peynirimiz oldu. Yiyenlere afiyet olsun.